Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ne oldu? Max çıkarttım. Nasıl mı? Brawl Pass'tan arkadaşlar bir tane mega kutu geldi. Evet, benim ilk videomdan sonra birazcık daha oynadım ve mega kutu geldi işte arkadaşlar. Açtım ve Max çıktı. Ben kadar yaptım. Bugün sizler bunu on beş rütbe yapacağız veya on üç rütbelerde bırakıp başka karakterlerle de oynayacağız. Taş taşkınında girelim Max'le. Evet arkadaşlar. Bu arada ben kulüpsüzüm. Yorumlara isteyen bir tane kulüp yazıp oraya gireceğim yani kulüpsüzüm. Girin. Gireyim yani arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yorumlarda benim yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yazın. Ya elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Kolda aldık. Orada birisi yokmuş. Kutuyu da gönül rahatlığıyla alabiliriz. Canım olsun öyle ortaya gireceğiz. Bak bir tane, bir tane sıkıntısı yapma. Kaç. Bir tane sıkıntısı var ya. Arkadaşlar ultime bu. Vurdum be kaç. Ay internetine sıçayım senin ya. Tövbe tövbe. Allah'ım arkadaşlar internet sıkıntısı var. Şu bunu öldürecektim kaçtı. Şimdi Rosa beni öldürecek. Üç kişi kalmış. Ben, bu, Rosa. Sen oradan çıkacaksın değil mi? Bas. Bas sen bas. Hadi bay bay. Al al. Bir tane omega gönder. Bunu da herhalde robot alacak. Robot alırsın ya. Hadi ya. Beni uğraştırma. Diyeceğim. Alamadı. Ben oto bastım yanlışlıkla. Abi. Evet arkadaşlar. İlk e, bir, birinci olduk arkadaşlar. Güzel artı onumuz geldi. Hoppa. Şimdi arkadaşlar otuz tekrar oynuyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like ve abone olmayı unutmayın.
Videolarda sıkılmayın diye konuşuyorum ama konuşacak bir şey kalmadı ya. Allah'ım yarabbim. Orada gel duruyor mu sadece? Durmuyormuş. Troll yapıyormuş. Ben de çok yapmıştım küçükken. Şimdi yapmıyoruz. Ya şu Nani çok güçlü bir karakter ya. Ay bibine sıçayım seni. Ay bibine sıçayım ya. Arkamdan geldi, iki kere vurdu, öldüm ya zaten. Ağzına kırdım ya. Tekrardan giriyoruz arkadaşlar taş taşkınında. Nasıl bir isim, harita ismi ya? Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bir taş taşkını. Girdik Max'e arkadaşlar. O Amber, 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 Amber. Hala kutu alacağım diye uğraşıyor. Ölecek, haberi yok. Oh Frank şimdi beni öldürecek. Ortaya gitsene sen. İkileri vur. Arkadaşlar oyun bug'da kaldı. Heh. Çıktı. Bug'a girdi oyun ya. Birliyiz şu anda ve yedi kişi kalmış. Frank yargıyı da attı orada söyleyeyim. Ne kimse öldüremedi. Kaçmış. altı kişi kaldı. Kutuyu da kır. Hadi. Hadi. Zaten şey öyle söyleyeyim arkadaşlar. Max'in dört tane vurma şey var ya. Diğer karakterde üç tane. Hep üç kere vuruyor. Bazen bir tanesi kalıyor. Şu anda herkes bana vurmaya çalışıyor. Allah. Robot geliyor, hemen kaçarım ya. Uğraşamayacağım robot. Ya altı kişi var, ben altı kişi. Frank burada. Adam Ananı orada şey varmış. Ölecek. Orada varmış. Orada beş kişi var. bir, iki, üç. Ben dört, beş, işte de burada. Şu robotu da alacağım. Çok güzel. Frank. Gel lan buraya. Ultisi var ya. Heh, robotu sana göndereyim mi? Uğraş bakalım uğraşabiliyorsun. Robotu bana gönderdi herhalde.
Hayır, Frank. Yeah, are the champion. Frank robot ultisini kullandı. Ve ben bunu buradan tıpış tıpış alıyorum. Ben bunu buradan tıpış tıpış aldım arkadaşlar ve gölcük kamerası gönderdim. Tamam. on, on iki rütbe yaptık. Güzel. Şimdi arkadaşlar hep Max'le oynamayalım. Çakalım be. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane haritam var. Yorumlara yazın. Abi şu haritayı yapar mısın diye. Yaparım arkadaşlar. Bir tane kuru kafa diye. Şöyle göstereyim. Kuru kafa diye bir tane şeyim var. Şöyle. Oynamamızı beklerim arkadaşlar. Kulübe girince tabi. Böyle güzel bir harita yaptım. Böyle. Bir tane haritam var. Şimdi arkadaşlar biz savaş topu basalım ya. Savaş topunda neyle oynayalım arkadaşlar? Mortis'te savaş topu oynayalım. Hangi kostüm lazım? Bu daha iyi. Şimdi arkadaşlar Mortis'le savaş topuna girdik. Hadi bakalım. Bismillah. Kaybetmek istemiyorum ya. Top şu anda ortada. Sprout var onlarda. Hadi. Mortis Mortis'i öldürdü. Atamadım. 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 O da atamadı. Adamlar bir geldi ağzına vuruyor. Şu Sprout bizi çok zorladı ya. Tam atamadılar, atamadılar, güzel. Ya benim önüme kapattı şimdi ya. Hoppa. Al Barley topu. Ver bana. Vermedi, boş ver, sıkıntı yok. Bir tane sıkıntısı olmasa var ya. Arada bir geliyor. Kötü oluyor. Herhalde yine gelecek. Dedim, gelmedi. Kasıyor oyun ya. Hah, geldi. Mortis Sprout beni çok zorladı diyecektim. Gol attılar. Pam golü attı. Alıp kaçacağım.
Hadi be takım, hadi hadi hadi. Ama buraya Poco ile gelmiş. Adam çok güzel gol attı valla. iki sıfır. Çok güzel gol attı. Eksi dört yedik. Bir şey değil, şu takım gelmiş. Ben bir maç daha oynayıp arkadaşlar videoyu kapatayım. Veya bir tur daha falan atarız, belli olmaz. Şimdi arkadaşlar. Aa, hayır tanesine vallahi ya. Ya biz şurada oyun oynuyoruz ya. Yine Mortis gelmiş. Öldürün oğlum şunu, canım az. Arkadaşlar topu tutamadım. Onunla uğraşamam derken bu an ben ne yap? Kalemi, yan vermeyi. O ne yapıyor ya? Kalenin önünde adam önünden geçmiş. Al. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Şolda pusuyor gerizekalı ya. Ya topu tutup gol atmaya gitsene. Topu da alamıyorum ki. Tamam ya, biz bu maçta kaybettik ya. Şu Colgate ha, adıma aklıma geldi. Şu Colgate. Şu Colt gol atacak yine. Bir merminde olsun. Helal. Gol. Gol. Gol attım, tamam. Güzel. Bir, bir biriz. Ve bir dakika var daha. Hadi hadi hadi. Colgate'in kostümünü almış vallahi güzel. Bir tane çok kastı ve gol attı. Gol attıkça sevinmiştim. Gol. İki, iki golü de attım arkadaşlar. Kazandık, tamam, güzel. Güzel attık. Güzel, çok güzel. Tamam, artı sekiz aldık. Abu bu neler böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar diyorum, like atmayı, abone olmayı ve bir de yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.